Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Şubat ayının son yarışma bölümünün çekimini gerçekleştireceğiz. 3 haftalık periyottan sonra birinci olan 3 yarışmacımız var. 3'te 3 yapan. Bunların dışında herkesin şansı eşit olarak aslında devam ediyor. Çünkü her an her şey değişebiliyor bu yarışma süresince. Lütfen o yüzden yarışmayı bırakmayın. Bunların yanında geçtiğimiz hafta sorduğum sorunun doğru cevabı Yeşim Erdem olacaktı. Kendisini yeni tanımama rağmen çok sevdiğim kitapları olduğunu gördüm. İlerleyen zamanlarda hatta kendisinin kitaplarıyla alakalı bir bölüm çekmeyi de planlıyorum. Bunların yanında birçok yarışmacının ve takipçinin söylediği üzere ben de bunu dikkate aldım. Bundan sonra yarışma günleri boyunca aşağı taraftaki yorumlar tamamıyla kapalı olacak. Çünkü farkında olmadan istemsizce aşağı tarafa doğru cevabı yazan takipçiler olabiliyor. Bunu engellemek adına artık böyle bir yolu seçtiğimi söylemek istiyorum. Dilerseniz çok fazla uzatmadan bu haftaki sorumuza geçmek istiyorum. 20. yüzyılın ilk başlarında yazılan ve Almanca'nın en önemli romanları arasında gösterilen, bir ailenin soylulukla imtihanını ele alan, çok önemli bir Alman bestecinin ürünü olan ve kitap boyunca da zaman zaman karşımıza çıkan müzik eseriyle aynı adı taşıyan bu roman hangisidir? Bu haftaki sorum sizlere bu. Araştırdığınız zaman bulabileceğiniz ve çok severek okuyabileceğiniz kitaplardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Hala daha kanala abone olmadıysanız, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya kadar sabredip izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.